Merhaba arkadaşlar. Filtreler konusuna devam ediyorduk. Ee, şöyle bir örnek çözelim. Bu örnekten sonra da biraz e, daha dallanacağız. Çok fazla dallanırsak da sıkıntı oluyor. Çok dallanmadan birazcık dallanmak istiyorum. Ee, yine R'ler R olarak kalsın, C'ler C olarak kalsın. Yani böyle işte sembolik bir e, sembolik ifadelerle devam edelim. Ondan sonra C'ye R istediğimizi verirsek istediğimiz gibi böyle diyagramını sağ, sağa sola kaydırabiliriz. Sıkıntı yok. Bakalım ne yapacağız şimdi? Op-amp ideal kabul ediyoruz tabii. Op-amp ideal kabul ettik. Op-amp'ı ideal kabul ettik. Baktım şimdi ne yapacağım ben? E, standart e, op-amp'lı bir devre analizi yapacağım. Sadece C gördüğüm yere bir bölü S C yazacağım. C gördüğüm yere bir bölü S C yapıp standart op-amp'lı analiz yapacağım. Bunların hepsini dirençmiş gibi düşüneceğim. Yani empedans olacak bunlar. İşte direnç bölmesi şudur budur. Ona göre işlemlerimi yapacağım. Mesela burasının V artı olduğunu biliyorum. E, şuraya bilmiyorum. Buraya ne diyeyim? V X diyeyim mesela. Şuradan bir akım geliyor. Bu akım buraya gidiyor. Buraya gidiyor mesela. Buradan bunu görebiliyorum. O zaman şu akımı yazayım ben. Bu akım ne? I bir olsun. Bu akım I iki olsun. Bu akım da I üç olsun. I bir eşittir I iki artı I üç. Hep S domaininde yazacağım. I bir nedir? V in eksi V X bölü R. Bunlar hep S domaininde. V in parantez içinde S, V X parantez içinde S falan yazmam lazım ama artık anlayın. I iki ne? Eşittir V X eksi V out bölü bir bölü S C. Kapasitör gördüğüm yere bir bölü S C yazıyorum ve sanki dirençmiş gibi düşünüyorum. Yani burada sanki Ohm kanunu yazdım. Ohm sankisi yok, öyle zaten Ohm kanunu yazdım. I üç ne? I üçe bakayım. I üçte bir V artı var. V artı da V eksiye eşit esasında. V artı eşittir V eksi. V eksinin de V artı eşit olduğunu görüyorum buffer'dan dolayı. O zaman ben I üç yerine şunu yazabilirim. Artı ne yazayım? V X eksi V out bölü R. Yani güzel. Böyle bir şey yazdım. Harika. Ne oldu? V X eksi V artı yazacaktım. V artı yazmadım. V eksi yazacağım. V eksi de yazmadım. V out yazdım. V X eksi V artı yani V X eksi V out bölü R. Güzel. Şimdi V X ile V out arasında bir bağıntıya daha ihtiyacım var sanki. Şuranın da esasında I üç olduğunu biliyorum. Niye? Çünkü şuradaki I artının sıfır olduğunu biliyorum. Op-amp'ın ideali olduğunu düşündüğüm için. O zaman şuradan şunu yazabilirim. V X eksi V out, yani buraya ben V artı diyecektim. V artı demiyorum. V eksi diyeceğim. V eksi de demiyorum. V out diyorum. V out bölü R eşittir V out, yine burası V artı aynı zamanda V out. V out bölü V out eksi toprak bölü bir bölü S C.
A, V X eksi V out'u da buldum. Çünkü çok güzel. O zaman şuradan şunu yapayım mı? Hemen iki formül birden yazayım, daha rahat olsun. Çünkü burada bir sürü V X eksi V out var dikkat ederseniz. V X eksi V out eşittir S C S C R V out. Güzel. O zaman şu V X eksi V out gördüğüm yere ben S C R V out yazıyorum. S C R V out yazıyorum. Süper. Bu durumda V X ne oldu? V out parantezinde bir artı S C R oldu. Şuradaki gördüğüm V X yerine de V out parantezinde bir artı S C R yazıyorum. Böyle karman çorman ettim. Karman çorman ettikten sonra işlem hatası yapmazsam doğru sonucu bulacağım. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bu kadar işlem hatası, bu kadar karman çormandan sonra işlem hatası yapmamak da imkansız gibi bir şey ama elimizden geleni yapacağız bakalım. Tekrar bakalım şimdi. Hata olmasın. V X eksi V out bölü R eşittir V out eksi sıfır bölü bir bölü S C. S C yukarı çıktı. R buraya gitti. V X eksi V out eşittir S C R V out oldu. Süper. V X eksi V out yerine S C R V out yazdım. Süper. Ee, V X eşittir V out parantezi bir anda S C R oldu. O da buraya yazdım. Süper. Şunlar doğru mu? V in eksi V X bölü R eşittir V X eksi V artı değil, V eksi değil, V out. Hepsi aynı çünkü. V X eksi V out bölü ee, ha, şu, özür dilerim şurası. V X eksi V out bölü bir bölü S C artı V X eksi V out bölü R. Hepsi doğru. Peki. Şunu şuraya koyayım ve devam edeyim işlemi. O zaman ne oldu? V in eksi V out parantezinde bir artı S C R. Hemen parantezleri açmıyorum çünkü insaflı davranmıştır herhalde hoca. Öyle olunca böyle çok şey yapmamıştır herhalde diye ümit ediyorum. Ee, ondan dolayı hemen parantezleri açmıyorum. Eşittir. S C R V out, S C yukarı gitti. S'nin karesi, C'nin karesi R V out olduğunu direkt yazayım. Niye yazmıyorum ki? S'nin karesi, C'nin karesi R V out oldu. Artı S, C, R kare V out oldu. Ne garip. Şu R'yi de karşıya attığım zaman ne olacak bakalım. V in eksi V out parantezinde bir artı S C R eşittir S'nin karesi, C'nin karesi, R'nin karesi V out artı S C R küp mü? Komik. Kesin hata yaptım. Kesin hata yaptım. Hadi bakalım ne olacak. V in eksi V out parantezinde bir artı S C R. Kesin hata yaptım. Kesin. Ha tabii ya aman. Bu R kare olmaz ki, R olur. Bak hemen bulduk hatayı, Allah'tan kurtardık ha.
Şu R ile R birbirini götürür. Bu bir bölü S C aşağıda. Aman ben de korkmuştum ha. R buraya gitti. <laughs> Tamam, kurtardık, yırttık. Bakalım tekrar hatamızı gördük. S C R V out bölü R. R'ler birbirini götürdüğü için burası S C V out olur. Ben buraya gittim R kare yazdım. Komik oldu. Kurtardık. Burada S kare C kare çünkü bunlar terste. Bu yukarı yukarı gitti. Payda, paydadaydı. Yukarı çıktığı zaman S kare C kare R oldu. Tamam, sıkıntı yok. Eşittir. S C R parantezinde hatta S C R V out parantezinde. S C R V out parantezinde bir artı S C R. Doğru mu? Evet, doğru. Bunu karşıya atıyorum. A V out bir artı S C R parantezi var burada. V in eşittir. V out bir artı S C R parantezinde S C R artı bir. Oh, ne kadar güzel oldu. Bu durumda oh oh çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu durumda ne oldu? Arkadaşlar V out bölü V in eşittir V out bölü V in eşittir bir bölü bir artı S C R'nin karesi oldu. Bu da neymiş? H S'miş. Süper. H S'i buldum. İşlem hatası yapmadım herhalde. Daha doğrusu yaptığım işlem hatasını çabuk gördük Allah'a şükür. Öyle olunca çok bocalamadık. İşlem hatası da olmadan çözdük problemi. Peki H S'i buldum. H S'i bulduğuma göre benim iki tane kökümün olduğunu, bundan iki tane pol geleceğini, pollerine bir bölü C R olduğunu artık biliyorum. Yani lütfen. P bir eşittir bir bölü C R. P iki eşittir bir bölü C R radyan bölü saniye. İki tane köküm var. Bunlar P bir ve P iki'de. Güzel. O zaman iki tane köküm varsa benim, iki tane köküm varsa benim, iki tane polüm varsa benim, zero'm yok. Zero yok. O zaman benim H S'i çizmem çok da zor değil. Hatta biraz akıllılık yapıyorum. Hemen bunun bir T sıfır neyse yapayım akıllılık ya aman artık. Siz de anladınız yani bayağı. bir bölü C R yaptım. bir bölü C R yaptım. Bu omega log skalasında. Bu da H S. Biraz akıllılık yapıyorum. Ve şöyle çiziyorum arkadaşlar bunu. Ops, ne bu ya? O kadar akıllılık değilmiş. Ha, şöyle çiziyorum. Ters oldu. Şöyle çiziyorum. Ve işte benim H S'im de bu diyorum. Bakalım, anlayalım. Şimdi düz gelecek. Düz geldikten sonra bir bölü C R'de kırılacak. Ne, ne kadar kırılacak? kırk D B bölü decade kırılacak. Niye kırk D B bölü decade kırılacak? Çünkü iki tane pol var. Yani bu ikinci dereceden dikkat ederseniz. İkinci dereceden bir dereceden bir low pass filter olduğunu görebiliyorum. İkinci dereceden bir low pass filter. Bu kırk dB bölü decade ile kırılıyor. Güzel. Yani bu bir bölü C R'den sonraki frekanslardaki sinyalleri daha hızlı, daha böyle etkili bir şekilde e, bastıracak. Neye göre? Birinci dereceden olan bir sisteme göre daha etkili bir şekilde yapacak. Şurasında sıfır dB olduğunu görebiliyorum. Niye sıfır dB? Bunu hemen anlıyorum. Niye? Çünkü H S'te limit S sıfıra giderken hemen zaten bir bölü birden sıfır, bir olduğunu, onun da sıfır dB olduğunu görebiliyorum. Yani pol, Bode diyagramını anladığım zaman gerisi tıkır tıkır hızlı bir şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Gerisi kapasitör gördüğün yere bir bölü S C yazıp o kapasitörü dirençmiş gibi düşünüp analizlerini ona göre yapmak. Bu analizlerini yaptığın zaman geri kalan H S'nin H S'i ne olduğunu anlamak Bode diyagramı oluyor ve bu diyagramına göre biz işimizi görüyoruz. Şimdi bu ikinci dereceden tatlı güzel bir e, e, devre oldu, filtre oldu dikkat ederseniz. Bu devreyi biraz değiştirebilirdik. E, bu devreyi baz alacağım. Çok hafif bir teori yapacağım. Uzatmayacağım çünkü artık o teori biraz daha olayın e, yani bence ilgiye giriyor artık. Çok da fazla uzatmanın bir anlamı yok. Mesela ben bu devrede şu gör, şurada bir tane buffer'ımsı, tamponumsu bir durum var dikkat ederseniz. Bu buffer'ımsı, tamponumsu durumu engelleyebilirdim. Ne yapabilirdim ben bu buffer'ımsı, tamponumsu durumu engellemek için? Şuraya buffer, tampon hatırlarsanız neydi? Bir e, esasında evirmeyen yükselteç için özel durumuydu. Mesela buraya bir iki tane R bir, R iki direnç koyabilirdim. Bu iki R bir, R iki direnci esasında benim low pass filtremin karakteristiğinde e, frekansları çok değiştirmeyecekti fakat yani şuradaki kazancı arttıracaktı. Buradaki kazancı arttıran bir R bir, R iki şey yapıyor. Tabii tüm, tüm denklemler değişecek. Çünkü artık V artı V eksiye eşit ama V eksi V altı eşit değil. V eksi V altının belli bir katı dikkat ederseniz. Öyle olunca şurada V altı yazacağım. Burada V, V, V altının belli bir katını yazacağım. Tüm denklemler analiz değişiyor. Nasıl değişiyor? Şurada değişiyor. Şurada V X eksi V out bölü bir bölü S C doğru. V X eksi V out değil artık buraya V X eksi V eksi bölü R diyecektim. Ve V eksiye de ne yazacaktım ben? İşte V out çarpı R bir bölü R iki gibi bir şey. Şimdi buradan pat ezbere söyleyemem onu. Bakmam lazım. Şimdi V X bölü R bir eşittir V out bölü R bir artı R iki. Şurada V eksi bölü R bir eşittir V out bölü R bir artı R iki. Neden? Çünkü şuradaki akım sıfır. Bu akım sıfır olduğu için buradaki direnç bölmesi doğru. Buradan V eksi eşittir V out çarpı R bir artı R iki R V out, ben ters oldu diye düşünmüştüm zaten, doğru düşünmüşüm. Çarpı R bir bölü R bir artı R iki. Ne yapacaktım yani şuradaki analizde V X eksi V out demeyecektim. E, V X eksi V out çarpı R bir bölü R bir artı R iki bölü R diyecektim. Bunu diyecektim. Ve şuradaki e, denklemimde haliyle şuradaki denklemimde ona göre değişecekti. Bu hepsi değişecekti burada. Hepsi değiştiği için belki burada böyle tatlı tatlı e, bir artı S C R'nin karesini elde edemeyecektim. Yani herhalde. Herhalde edemezdim, ne bileyim ben. Yani onun analizini yapmadım açıkçası matematiksel olarak ama edemezdim herhalde diye böyle naifçe düşünüyorum. Burada haliyle bunu elde edemeyeceğim için buradaki şeyim biraz değişecekti. E, karakteristiğim değişecekti. Şimdi e, bu R'ler ve C'ler de biraz değişebilir ama R'ler C'ler aynı kalsın. Sadece şuradaki iki direnç bile bir şeyleri değiştirecekti. Burada olay şu esasında arkadaşlar. E, ikinci dereceden bir polinom var şu aşağıda, dikkat ederseniz payda da. Pay pay. İkinci dereceden polinom var şurada aşağıda. Ve bu ikinci dereceden polinom benim için çok harika bir şekilde bir bölü C R şeklinde aynı noktada süper bir şekilde çıktı. Ve bunun Bode diyagramını şöyle şak diye yapabildim. Fakat bu ikinci dereceden polinomun kökleri karmaşık olabilirdi. Ya olabilirdi yani. Olmaz diye bir şey yoktu. Olabilirdi. Yani işte oradaki R bir ve R iki ekleseydim herhalde karmaşık da olabilirdi. Emin de değilim şu an daha şimdi. Gerçekten emin değilim. Şaka yapmıyorum ben. Gerçekten emin değilim. Burada bu, bu kökler böyle pat diye belirgin olmayabilirdi. Böyle pat diye belirgin olmaya. O zaman ne olurdu? O zaman ne olurdu? İşte bu biraz kontrol teorisinin konularına girmeye başlıyor. Yani ikinci dereceden bir kökün işte bu Laplace transformunda ikinci dereceden bir kökün kökleri reel değil de karmaşık sayılar olursa ne olur ifadesi artık kontrol teorisinin konularına girmeye başlıyor ama burada kabaca şöyle ifade edeyim. Karmaşık sayılar olduğu zaman şuradaki yine yirmi D B bölü decade uzun vadede doğru oluyor fakat ya da kırk D B bölü decade şurada şöyle overshoot'lar ya da gereğinden fazla bir eğim olabiliyor. İkisi de olabiliyor yani. Şu bunlar karmaşık köklerin etkisi. Yani işte şey tekrar edeyim, ben kontrolcü değilim yani. Burada bir şeyleri yanlış söylüyor olabilirim. Onun için kızmasın bana kontrolcüler de. Siz de kızmayın. Ama hani kabaca burada en azından şunu diyebilirim ki şurada benim bildiğim standart işte üç D B bölü decade orada bir boşluk olurdu. Şurada bu onlar orada tutmayabiliyor. Hatta ve hatta fazla da pol bölü onda başlar, pol çarpı onda biter de tutmayabiliyor. Pol bölü onda değil, pol bölü beşte başlayıp pol çarpı onda değil, pol çarpı beşte bitebiliyor mesela.
Anlatabildim mi? Yani o bir bölü on, pol bölü on ile pol çarpı on, sıfır bölü on bölü sıfır çarpı on ifadesi tam reel kökler için geçerli. Karmaşık kökler geldiği zaman onlar değişebiliyor. İşte burada bir quality factor, kazanç faktörü falan ifadeleri var. Tam bir kontrol teorisi problemi. Yani buraya girmek istemiyorum. Kontrol teorisi çünkü apayrı bir ders zaten. Sırf yani bu tür şeyleri incelemek için belki herhalde iki ay harcayacağınız, bir buçuk ay harcayacağınız dersin önemli bir kısmı, tam hepsi değil. Harcayacağınız bir kısım yani kontrol teorisinin haliyle. Oraya girmek biraz anlamsız olur. Ama en azından burada bu köklerin karmaşık çıkma durumunda şuradaki düz bildiğimiz işte dümdüz geldi. Sonra üç D B'lik bir, üç D B'lik bir düşüş var. Gerçekte onu modelde, modelde onu yazmıyoruz falan, onlar tutmayabiliyor. Yine yirmi D B bölü decade uzun vadede doğru. Fakat şurada bir overshoot ya da işte böyle bir gereksiz bir, e, yani bir ani sıçrama ya da gereksiz bir inme olabiliyor. İşte bu tür, e, tür durumları e, ince, yani bu tür durumlara göre esasında biz bunu avantaja da çevirebiliyoruz. Neden avantaja çevirebiliyoruz? Şimdi gerçeğe baktığımız zaman gerçeğe baktığımız zaman şu kırk D B bölü decade, e, dur şimdi gerçeğe baktığımız zaman şimdi şöyle, şöyle geldim ben, değil mi? Sonra da şöyle düşüyorum, değil mi? Benim gerçeğim bu. Şurada benim esasında şöyle indim. Değil mi? Ve şurada esasında benim şu anda altı D B'lik bir düşüşüm var. Tam polde, özür dilerim, şurası pol diyelim. Burası bir bölü S C. Burada altı D B'lik bir hata var. Niye altı D B? Çünkü iki, iki kat pol var. İki tane pol olduğu için burada iki tane, ikinci dereceden olduğu için altı D B'lik bir hata var. Yani benim esasında altı D B, altı D B de bir bölü iki demek e, lineer durumda. Yani kazancım burada on ise burada beş. Kazancım bir ise burada yarım. Yani bayağı da bir büyük düşüş yani. Yani iki kat az bir şey değil, değil mi? Yani küçük. Ha, eğer ben burada biraz karmaşık e, kökleri kullanıp da şurada hafif bir overshoot elde edip o hafif overshoot'un etkisiyle mesela şöyle bir şey yaparsam, çok hafif bir overshoot bak. Şöyle mesela. Hafif bir hafif bir overshoot, overshoot, overshoot. Overshoot'un Türkçesi neydi? Sıçrama mı? Yüksek mi? Neyse artık. O kadar işte kontrolcü olmadığım için bazı terimlerin hepsini bilmiyorum yani. Onu da artık e, bağışlayın beni, sıkıntı yok. Yani burada hafif bir overshoot olsa şu kök böyle şöyle hafif bir şey yapsa ne olur? Çok karaladım, iyice mahvettim orayı. Ama siz benim demek istediğimi anladınız galiba. Ben öyle hissediyorum. O zaman ne olur? İşte şuradaki altı D B'lik düşüş olmaz. Belki daha keskin bir ani düşüş olabilir. Ki zaten benim istediğim de o. Ve bu benim için fayda olabilir. Yani burada esasında bu karmaşık ifadelerin getirdiği durum tam anlamıyla benim için öf çok kötü mahvoldum ben bu kompleks işi nasıl yapacağım değil. Yani orada esasında bir güzellikler var. Orada bir incelikler var. O incelikler esasında biraz kurcalanabilir. Kurcalandığı zaman Ya benim için fayda verebilir. Gereksiz de olabilir. Yok hocam yani altı D B'ye ben çok fitim ya, problem yok da olabilir. Orada bir, bir numaralar da olabilir. İşte bu numaraların olması, orada bir e, incelenecek bir şeylerin olması tabii zamanında e, işte araştırmacıları, elektronik konusunda çalışan e, araştırmacıları, hocaları, mühendisleri neyse artık çekmiş, cezbetmiş ve bu tür e, e, filtreleri sınıfları, filtre sınıfları oluşmaya başlamış. Sallen-Key demişler. Mesela bu esasında bir Sallen-Key filtre. Herhalde Sallen ve Key diye iki tane soyadları Sallen ve Key olan iki tane mühendis ya da araştırmacının bulduğu farklı zamanlarda, aynı zamanlarda belki birbirlerinden farklı yerlerde ya da aynı yerlerde. Emin de değilim, şeyini, tarihini okumadım. Okuyun meraklıysanız. Bu iki arkadaşın bulduğu bir filtre topolojisi bu. O demişler ki ha işte bu böyle olursa şöyle olur, şöyle olursa böyle olur. Kazancı böyle yaparsak burada şöyle bir overshoot olur, yoksa olmazsa böyle olur filan. İşte Butterworth demişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi de işte o öyle bir şey yapmış. Bir tane daha var. Çebi neydi? Unuttum şimdi. Çebişev miydi? Çebişev'di herhalde. Bir de Çebişev demiş mesela. Onlar hep şey farklı e, filtre topolojileri ve genel mantık yani böyle her şey mükemmel olduğu zaman e, R'ler C'ler mükemmel olduğu zaman kökler böyle cuk diye oturduğu zaman bunların arasındaki farkı hissetmiyorsunuz da kökler tam böyle cuk diye oturmadığı zaman orada karmaşık sayılar gelmeye başladığı zaman şuradaki e, numaralar fayda verdiği zaman gerçekten güzel sonuçlar elde edebiliyor. Boş iş değil, gerçekten orada bir güzellik var, bir ilginçlik var, ilgilik var. Ama biz bununla fazla ilgilenmiyorsak standart uygulamalarda Sallen-Key çok yani e, denediğimiz, yani benim de şahsen kendi uygulamalarımda denediğim temiz, düzgün çalışan bir filtre. Eğer kazanç katmazsanız buraya, buradaki kazanç direncini katmazsanız, yani kazancı sıfır yaparsanız overshoot overshoot da olmuyor. Yani en azından her şey böyle matematiğe uygun oluyor. altı D B'lik oradaki bir e, düşüşü de biliyorsunuz. Her şey yerinde, yerli yerinde oluyor. Bildiğiniz bir şekilde oluyor. Geliyor gidiyor. Çok uzattım, farkındayım. Yani uzatmak da istemiyordum esasında. Burayı hızlı geçmek istiyordum ama uzattım. Yani burada önemli bir konu var. Hani biraz hani araştırmacı ruhumu da herhalde cezbediyor ama zamanında millet bunu iyice bulmuş artık. Yani bana bir şey kalmadı. Ama genel olarak burada e, yani e, bu filtrenin karmaşık kökleri oluşturup orada hafif böyle overshootlar, overshootlar elde ederek filtrenin e, karakteristiğinde uygulamaya yönelik avantaj elde edilebilir mi, edilemez mi tarzı bir durum var. Eğer biz bu hiç e, karmaşık köklere girmezsek ki elektronik ikide genelde girilmiyor. Tamamıyla kontrol teorisine bırakılıyor. Bilmiyorum bazı üniversitelerde giriliyor mu ama tamamıyla kontrol teorisine bırakılıyor. Karmaşık köklere hiç girmezsek bizim için temiz her şey Bode diyagramındaki o ilk formülizasyonumuzu hem fazla hem de e, büyüklükte ilk formülizasyonumuza uyuyoruz ve bir sıkıntı olmuyor. En azından konuyu anlıyoruz. Peki çok uzattım, farkındayım. Burada bırakalım, örnekte çözmeye devam edelim.